Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanı İsmail Erten toplantıda bir konuşma yaparak bu projenin nasıl oluşturulduğu konusunda bilgi verdi.
Bu etkinliğin bir yıl boyunca sorumluluğunu üstlenen Profesör Doktor Oya Aytemiz Seymen'e, Yardımcı Doçent Doktor Banu Yağcı'ya ve bu işin <laughs> evet marabalığını yapan Mustafa <laughs> Tiryakioğlu'na hepinizin huzurunda ve sizler de bir yıl boyunca sinema kulübünde gerçekten sorumluluğunuzu yerine getirerek bizleri de sinema izleyicisi yaptınız. Teşekkür ederim. Sizlere çok çok teşekkür ederim.
Sinema Kulübü'ne danışmanlık yapan Profesör Doktor Oya Aytemiz Seymen de Sinema Kulübü ile ilgili olarak şu değerlendirmelerde bulundu.
Ee, evet, Ekim ayında başladık. Ee, bu Deniz Yıldızları projesi kapsamında bu yıl ilki başlayan sinema kulübüne. Ee, öğrencilerimiz, arkadaşlarımız diyelim artık onlara. Onlar çok sahiplendiler. Bu oda e, normal sıradan bir sınıf gibiydi. Onlar burayı bir sinema, küçük cep sineması gibi yaptılar.
Sinema Kulübü üyeleri öğrenciler de duygu ve düşüncelerini dile getirdi.
İnsanın duygularına hitap eden, ya ciddi anlamda hani bir şiirden e, veya bir romandan almadığınız hazzı bir filmin bir dakikasından alabiliyorsunuz. Bu filmler e, seyredildi burada. Ben özellikle Oya Hocama teşekkür ediyorum. Yani böyle bir kulüp kurduğu için, e, beni davet ettiği için.
E, Oya Hocam'ın danışmanlığında bu organizasyonu gerçekleştirdik. Güzel bir yıl geçirdik. Artık film izlemekten çok filmin içinde yer almayı öğrendik.
Daha sonra sinema kulübüne katkıda bulunanlara teşekkür belgeleri sunuldu.
Buyur hocam.